Günaydın arkadaşlar. Biz şimdi hostelimizden çıktık. Hostelimizin bahçesi şu şekilde. Şurada oturmak için bir alan yapmışlar. Orada prizler falan da var. Şuraya da değişik bir şey yapmışlar ama ne yapmışlar bilmiyorum. Şu karşı taraftan da biz kahvaltımızı falan yapmıştık. Buraya günlük 7,5 dolar verdik. Kişi başı 7,5 dolar. Sim kartı da aldık. 2,5 dolara falan denk geldi bize. İşte kaldık. Hostel baya güzeldi ya. Hosteli ben beğendim. Şimdi buradan şehri falan gezeceğiz. Ne var ne yok bakacağız. Bakalım duruma göre gene anlatırım ben bir şeyler. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, hostelimiz şurası. Bakın Apple Hostel olarak geçiyor. Eğer gelecek olursanız Bişkek'te arkadaşlar. İşte Booking'den falan bakarsanız, ona göre rezervasyon yaptırırsanız, ben çok beğendim. Çok temiz, ne bileyim bütün imkanlar mevcut. İnternet vesaire, banyo, duş, her şey var. Her şey dört dörtlük. İnternet falan da bayağı hızlı. Gelecek olursanız dediğim gibi şöyle bir bina. Şuradan işte zile falan basıyorsunuz. Kapıyı açıyorlar. Arka tarafta bahçesi de var. Buranın böyle olduğuna bakmayın. İçerisi falan temizdi yani, zaten ben size göstermiştim eğer videoları izliyorsanız. Buraya gelip konaklayabilirsiniz. Günlük şu anda 7 dolar yani. Abi biz şimdi şehri gezeceğiz. Şehri gezmeden önce biliyorsunuz söylemiştim az önce, bizim hostel karşıda. Burası da zaten otogar oluyor. Otobüs terminali. Biz akşama kadar bu şehri gezeceğiz. Buradan sonra Taşkent denilen bir şehir var. Oraya gidip oraya gezeceğiz. Dedik ki gelelim buradan biletimizi alalım. Hani biz saatimiz, yolumuz, yordamımız belli olsun. Ona göre de şehri hani gönül rahatlığıyla gezelim. Neyse abi, zaten buradan Bişkek'ten Taşkent'e 7,5-8 saatlik bir yolculuk var. Biz de masraftan kısmak için gece hostelde kalmak yerine biz gece otobüste kalıyoruz. Yani otobüste uyuyarak hem ulaşımımızı hem konaklamamızı halletmiş oluyoruz kendimizce. Şimdi geldik. Abi biz hostelde sorduk. Kız dedi ki hani 2000 Kırgızistan somu alıyorlar kişi başı. Buradan gideceğiniz şehir için. Zaten kardeşimle birlikteyim ben. İki kişiyiz. 4000 som almaları gerekirken tuttu 4100 dedi bize. Hani biz de anlamadık. Belki zam gelmiştir. Hani belki o hosteldeki kız bilmiyordur. Bir şey olmuştur hesabına. Dedik 4000 yap. İndirim indirim bir şeyler istedik. Yok mu falan filan çekti. Sonra verdi bize. Şöyle bir bilet verdi abi. Üzerinde Rusça bir şeyler yazıyor. Anlamıyorum. Hemen Google çeviriyi açtım. Biliyorsunuz kameraya tutup resmini çektiğiniz zaman otomatikman üzerindeki bütün her şeyi Türkçe'ye çeviriyor. Abi baktım orada 2000, yani şurada 2000 ya zaten anladım az çok da hani her ihtimalle karşı burada da bir sürü rakamlar falan var ama gittim başka perondan birine sordum bu hani 2000 Kırgızistan somu mu diye. Evet dedi. Gittik adama dedik böyle böyle sen bizden 4100 aldın iki kişi. Yani kişi başı 2000 olması lazım. Sen 2050 aldın. Nerede bizim para? Hani yok işte böyle anlamayacağımız dilden bir şeyler söyledi. Salağa yattı. Ondan sonra durdu durduk. Komisyon komisyon dedi. Tamam mı? Neyin komisyonu dedim. Resmiyette var mı öyle bir şey? Ver dedim parayı. Polisi çağırırım dedim. Ondan sonra öyle söyleyince durdu böyle. Bunun altında bir tane daha kağıt vardı. Zımbalıydı. O zımbayı çıkardı. Ondan sonra bize 100 somu şöyle göstereyim.
Paramızı geri iade etti. Yani sesini çıkarmazsan burada adamı düdüklüyorlar abi. Sen her türlü turistsin. Kendi memleketinden birine de gitsen, Türk bölgesine de gelsen turist her yerde turisttir. Herkes seviyor abi parayı, anladın mı? Millet herkes artık bu devirde birbirini affedersin sikmenin peşinde yani. Arayın abi hakkınızı. Ya vermiyor mu? Polisi çağıracağım diye. Yeter ona. O korku ona yeter zaten. Bir konuda eğer yabancılık çekiyorsanız, kendinizden eminseniz bir konu hakkında ve sizi hani dolandırmaya, kandırmaya çalışıyorlarsa polisi arayacağım deyin, konsolosluğu arayacağım deyin. Yapıştırın yani abi, anladın mı? Bak paramızı aldık şimdi. Az paramı bak, şu para 1,5 dolar. Ama onlar için güzel para. Onlar için güzel para olduğu için biz burada karnımızı doyuracağımız için bizim için de güzel para aslında bu. Neyse, bunu da bilin, ona göre hareket edin. Paramızı aldık. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi şehir merkezine gideceğiz. Bir abimize sorduk.
Площадь Бишкек. Площадь Бишкек.
Evet, şimdi bize
Так, bitti.
abi şehir merkezine gitmek istiyoruz. Bakalım şu an bizim için haritadan bakıyor. Haritada yabancı olduğu için pek anlamıyoruz. Burada çok sık kullanılan bir uygulama var. 2GIS, 2GIS diye mi ne geçiyor. Bakalım ondan bir şekilde bakıyor şimdi. Ayarlayacak herhalde bir şeyler.
Oo.
Oo, 44. Thank you, thank you, thank you.
Okey.
You oraya? Okay.
Сол жака.
Ha biz mi?
Силер сол жака, мен бияка.
Tamam, okey. Sen götürmüşsün dedim de yemedi. Neyse gidelim bakalım ya.
Oo, teşekkürler siz.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Ne yapıyorsunuz burada?
Şu tarafa gideceğiz. Bizi bırakabilir misiniz? Atla.
Oo. Oo, Türkçe düşünüyorsun.
Evet.
Thank you. Şehir merkezine gitmek istiyoruz biz.
Şeker?
Ha, City Center.
City Center. Abi bizi sağ olsun arabasını aldı.
Türkçe de biliyor abimiz.
Türkçe de biliyor, Türkçe düşünüyor.
Aynen.
<laughs>
Ama iyi değil. Sadece biraz.
Yo, güzel konuşuyorsun, güzel, çok iyi.
Güzel güzel, bizi iyi anlıyorsun.
Çok iyi. Terminalden çıktık şimdi. City Center'ı sorarken sağ olsun abi gördü, nasılsınız dedi hemen.
Abi.
Artık Türkçe düşünüyor, hemen atladık araca.
<laughs> Direksiyon da sağda bu ülkede.
Aynen, direksiyon da farklı tarafta. Ya ben her zaman arka koltukta oturduğum için problem yok. <laughs> Hiç ters gelmiyor ama.
Evet gidiyoruz ama bakalım nereye karşılaşacağız. Sen daha önce geldin mi Türkiye'ye?
Hadi bakalım.
Evet, Antalya'da çalıştım ben.
Oo, Antalya.
İstanbul'da çalıştım.
İstanbul'da kaç yıl?
Evet. Evet, bir yıl.
Bir yıl.
Evet.
Nerede çalıştın?
Aa, otel.
Otel.
Evet.
Otel ha.
Herkes otelde çalışmış zaten.
<laughs> Siz burada ne
Aynen.
Oteldeki turizm.
yapıyorsunuz?
Biz dünyayı gezmeye çalışıyoruz.
Geziyoruz.
Geçen sene daha bir arkadaş buraya geldi. Aa, ismini şimdi unuttum.
Türk.
Türk, evet.
Aa.
Ha.
O dün konuştum. İkimiz iyi konuşuyoruz şimdi. O da geziyor.
Aa.
Gezdi burada, evet.
Allah Allah. Bizim Türk gezginlerden biri mi acaba kim? İsmini hatırlıyor musun?
Unutmuş işte.
İsmi bende Instagram'da var. Göstereceğim.
Belki tanıyoruzdur.
Evet.
Belki. Dün mü buradaydı?
Dün değil. Geçen sene.
Ha geçen sene.
Aa.
Evet.
Geçen sene kim geldi burada bizim gezginlerden? Tam olarak hatırlamıyorum ama görsem bilirim herhalde.
O buradan karakol'a gitti. Karakol biliyor musun?
Karakol duyduk aynen.
O oraya gitti. Gezmek için.
Ünlü mü? Video çekiyor mu böyle?
Evet.
YouTube videosu çekiyor mu?
Evet.
YouTube ama YouTube bilmiyorum ama <laughs> video çekti.
Şeydir o.
Kamerayla mı, telefonla mı?
Kamera olsun. Pro.
Tam GoPro'yla.
GoPro'yla.
Tamam Mehmet geldi Mehmet. Bizim değişik yollarda geldi aynen.
Mehmet mi?
Şimdi göstereceğim. Ben de Instagram'da var o.
Ha, tamam göster.
Arkadaşlarım.
Ha.
Tamamdır. Kim gelmiş acaba?
Nasıl Kırgızistan?
Daha yeni geldik.
Kırgızistan yeni geldik. Şu an Bişkek'i gezeceğiz.
Ha, Bişkek.
Aynen yani şehir merkezi bakacağız. Akşam da Taşkent'e gitmek istiyoruz biz. Akşam
Bugün akşam mı?
Aha.
aynen öyle.
Aa, tamam.
Akşama kadar gezilecek yerleri gezeceğiz.
Evet.
Var mı senin tavsiyen, önerin? Şurayı gezin, burayı gezin gibi.
Bişkek'te mi?
Aha, nereyi gezebiliriz?
Tak, tamam şimdi.
Arkadaşlar şimdi şey sorduk, asgari ücreti Kırgızistan'da ortalama 10.000 Kırgızistan somu gibi bir rakam olabiliyormuş. O da 126 dolara tekabül ediyor. Şu anki kurla birlikte o da 2500 TL falan.
Burada KFC var. KFC.
KFC.
Evet.
Ha, okey. Okey. Çanta.
Burada kalsın.
Ha,
Burada.
Evet.
okey.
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 Problem değil.
Okey. Abi şimdi biz KFC'ye geldik. İsa abi sağ olsun bizi KFC'ye getirdi. Yolda gördü zaten, hemen gördünüz. Nasılsınız dedi direkt. Ondan sonra Türkçe anlaşabildiğimizi görünce işte bizi KFC'ye kadar getirdi. Bize sağ olsun şöyle bir yemek ısmarladı. Yenge de burada. Abi teşekkür ediyoruz. Türkiye'ye selamlar.
Rica ederim. Tamam. Selam.
<laughs> Bize afiyet olsun. Görüşürüz. Abi biz yemeğimizi yedik. Şimdi İsa abinin arabasına bindik yine. O bizi bir yerlere götürecek. Az önce önümüzde bir araç vardı. Plakası 001 yazıyordu. İsa abinin dediğine göre o plakalı araçlar genelde ya Cumhurbaşkanlarının ya da maddi anlamda anladığım kadarıyla çok zengin olanlarda herhalde o aracın plakasından var. O aracın sadece plakasını sattığın zaman yani şöyle bir araba alabilirsin diyor. O kadar pahalı diyor yani. Bu da böyle bir bilgiydi.
Аварийканы күч качабыз.
Abi İsa abi sağ olsun bizi buraya kadar getirdi. Biz buraya gezeceğiz ve İsa abiyle vedalaşalım.
Benim internetim yok ama olduğunda dönüş yapacağım.
Tamam.
This ha şey, bu benim.
Hı hı. Evet. <laughs> Anladım, anladım.
<laughs> Niye öyle bir şey yaptıysam. Bu da kardeşim.
Tamam, tamam.
Ha, teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Görüşmek. Tamam,
Çok
Teşekkür ederiz.
görüşürüz.
sağ ol abi.
Teşekkür ederiz. Evet, geldik abi. Parka geldik. Bir şey dedi, buranın adı ne dedi hatırlamıyorum ama
Intıma 1, Intıma 2 diye adlandırdı.
Intımah mı dedi?
O tarz bir şeydi.
Intımah 1, Intımah 2 olarak bir şey söyledi. Benim de gitmem lazım dedi. Bizi burada bıraktı. Yani bakalım buralara kadar geldik ama artık ne yapacağız ben de bilmiyorum. Çok değişik bir yerde durdu. Arabalar şu taraftan öyle geçiyor. Hiç şehir merkezi gibi değil. Sanki şehir merkezinden uzaklaşmış gibime de geldi açıkçası. Neyse ya, bakarız. Hadi görüşürüz.
We can, yeah, yo.
To the intersection.
Yeah.
Okay.
Okay.
Okay, thank you.
Ay.
You speak English?
Yeah.
Thank you.
Where are you guys from?
Türkiye.
Oh, okay.
Yeah.
So what are you up to? Where are you guys going?
We are traveling actually.
Okay. Okay.
Yeah, from Almaty to here, and tonight we will go to Tashkent.
Uh-huh. Oh, damn.
Yeah.
Yeah.
That's exciting. Mm-hmm.
My university will be begin on this Monday, so we just do the quick travel
Oh. Okay. Okay.
to these countries. Yeah.
All right. So where do you guys need to be right now?
What?
Sorry?
Where are you guys going right now? To the city center, right?
Ha, şu an.
City center.
I can drop you guys off somewhere here. You guys need to go that way.
Can you?
Guys, yep, I can pinpoint.
Huh.
So you guys are looking for the city center where it's basically like Dordoy Plaza and stuff like that, right?
Yeah.
Yeah, right.
Oh, okay.
Okay.
Okay. Mm-hmm.
Arkadaşlar parktan çıktık ve hızlı bir otostop çektik sağ olsun.
Let's do English.
Aa, bir tane abi aldı bizi.
You just go that way. So down, down, straight down.
Oh, straight, go straight. Ah.
Go straight down. And if you guys want to go to the bus, it is, yeah, 117's bus will go there.
Ha.
Oh.
Yeah.
Can you just take a screenshot?
Yeah, I can actually just like point it
Ha tamam, oradan şey
Okay.
and then just tell it to go.
yapabiliriz.
We can get on the bus in there?
Yeah.
Okay.
Evet abi şimdi. Abi otostop çektik, saniyesinde durdu. Kaldırdım direkt durdu bak.
Kaldırdım.
Bak arkadaşlar. İsa abi cidden bizi getirdi ama yani oraya kadar götürmeseymiş de olurmuş. Ama olsun. Otostop çektik, gördük. Direkt şöyle yaptık, direkt durdu. Otostop da kolay herhalde burada. Ya zaten şöyle hepsi çekik gözlü olduğu için bizi görür görmez direkt turist olduğumuzu anlıyorlar zaten. Neyse hadi görüşürüz. Şimdi buradan kaptıracağız bakalım. Abi şimdi otobüs geldi, soracağız bakalım. Çevreye yazdım. Şoföre göstereceğim. Anlarsa alsın bizi. Dur bekle. Hi.
Заходи, заходи, заходи.
Heh, gel Muhsin gel. Abi aldı bizi.
Arkadaşlar aracı büyük.
Fiyatını öğrenelim şimdi. Bakarız gene.
Arkadaşlar şimdi aracımızı aldık. Abi.
Bu adam.
Ha, iki.
Okey.
Thank you. Can you say city center?
Yes, center едем, да.
Ha, okay. Okay, thank you. We don't know here. Buraları bilmiyoruz. Türkçe biliyor?
Sen Türksün mü?
Türk.
Ha.
Geldiğimizde söylersiniz.
Yavaş yavaş abi.
Abi kişi başı 11 verdik. 50 vermiştim. Para üstünü verdi. Abi zaten şuraya yazmış adam 11 som diye. Bana soruyor. Dil bilmeyince böyle oluyor ya. Sonradan fark ettim. Kartla ödeme usulü yok herhalde. Burada bilmiyorum. Bir şey var mı? Ha varmış. Kartla ödeme sistemi de varmış herhalde. Kart. Ha. Visa kart. Ha, okey. Okey. Bize aynen kartla da ödeme yapılıyormuş da millet hep şey veriyor, nakit veriyor.
Biraz.
Ha, yeah. <laughs> Okey. Ablamız gösterdi bu kartlarla basılıyor diye. Onlar da onunla da binebiliyormuşsunuz.
Medicine.
Sor.
Bu ne abi?
Rusça biliyor.
Bilim? Biliyorum biliyorum abi.
Ha, Türkçe biliyor musun?
Türkçe bilmiyorum abi.
Ha, durakta inmek istiyoruz biz, durakta.
Burada durak mı? Durak var.
Tamam, bir sonrakinde. Tamam.
Tamam abi.
Abi ben bindiğimde otobüs bomboştu. Şu anki haline bakın. Bir bindim, bereketlendirdim otobüs. Muhsin iniyoruz Muhsin. Evet, otobüsten indik. Yağmur da yağacak gibi. Bu arada şu an Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'teyiz arkadaşlar. Size market fiyatlarını falan da göstereceğim bu arada. Karşıda da İzmir var. Muhsin, İzmir süpermarket var. Kendimize bir şeyler alırız. Ondan sonra devam ederiz. Evet, şimdi bir yere geldik de nereye geldiğimizi bilmiyoruz. Burada bir saat kulesi var. Şöyle bir meydan gibi bir yerdeyiz. Şu aşağıdan bir yere geliyor ama herhalde alt geçit olsa gerek. Biz de bakalım mal mal geziyoruz. Şehri keşfediyoruz. Ha buranın tarihini bilsem anlatacağım da abi ben belgeselci değilim işte, anladın mı? Şimdi size ben ne anlatayım? Dinlemiyorsunuz yani. Desem ki burası 1855 yılında Padişah Sultan tarafından yapılmış. İplemezsiniz abi, anladın mı? Dinlemiyorsunuz çünkü size böyle şeyler lazım. O yüzden ben de böyle gösteriyorum etrafı. Araştırın kendiniz bulun şimdi. Ben ne diyeyim yani?
Şöyle bir saat kulemiz var.
Ben yapamam. Abi şimdi burada trafik var ama biz Türkler gibi alt geçidi kullanmak yerine böyle trafiği kullanıyoruz ve hiç pişman değiliz. Görüyorsunuz, başardım. Bro, Türkçe biliyor musunuz? Türkçe. Türkçe?
Türkçe düşünüyor musunuz?
He, düşünüyorum.
İngilizce? Can you speak English?
<laughs> Yok diyor.
Oğlum alışveriş merkezi.
<laughs> Türkçe biliyor.
Ya çekme beni ya. Türkçe konuşuyor. Türkçe düşünüyor musunuz?
English.
No.
İngiliz.
Yeah.
Türkçe?
No. English.
English.
Türkçe?
Who is she?
Kim bu?
<laughs> Yeah, we see.
Türkçe geldi burada айтса.
Türkçe anlatabiliyor musun?
Türkçe düşünüyor musun?
Orada Rusça yazıyor ama biz anlamadık.
Kim diye sordum. Bu kadın kim dedim. O bir kadın dediler.
Сол болмайды.
<laughs>
<laughs>
Тартпай.
Alışveriş merkezi nerede var burada?
Shopping center, shopping center. Where is the shopping center? You know?
Türkçe не понимаю.
Alışveriş merkezi.
Alışveriş merkezi. LC Waikiki DeFacto
По-русски понимаешь?
herhalde ondan galiba.
<laughs>
Bilmiyorum.
Can you repeat your question?
Ha, şey tekrarlar mısın diyor.
Русский понимаешь?
Shopping center.
По-русски.
We want to buy something.
Like clothes. Like clothes.
No clothes, food.
Oh,
Food, clothes maybe, yeah.
Yeah.
AVM.
Yeah.
Bro.
Yeah.
Yes.
You are good man. <laughs> Yeah.
<laughs> Here.
Ол ананар кет.
Sum gum.
Sum it's over there.
Ha.
Ah.
Сатканга уруксат бербейт да. Доске.
Yes, but my college.
Биякта
Abi arkadaşlar getirdi bizi. Sağ olsunlar AVM'ye kadar bize eşlik ettiler.
Бербейт деп кой, доске.
Karşıda parkta oturuyordu. Oturuyordular. Vallahi geldi.
We have not much time.
Your name? What's your name?
Темирлан.
Ha?
Темирлан.
Temirlan.
Да.
My name is Sabır.
Sabır. Oo, sabır.
And your name?
My name is Abdislam.
Hı?
Abdislam.
Abdizvam. Ha.
Abdislam.
Ha. İlginç. Sabırı biliyoruz. Sabır.
What?
Ha, sabır.
Muslim?
We know sabır.
Ah.
Sabır.
Abdusabri.
We usually use. Here. Ha, okay. Thank you.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you so much for everything.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
<laughs> Abi biz şimdi iki arkadaş daha yakaladık. İkisi de Türk. Pegasus çalışıyorlar. İsmi neydi? Ahmet. Cem.
Cem.
Ne? Ha, söyleyemiyorum. Arkadaşın ismini hala söyleyemiyorum. Şimdi böyle bir grup olduk artık, bilmiyorum. Hala marketin önünden ayrılamadık. Öyle. Gene açarım kamerayı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Biz geziyoruz.
Чачики.
<laughs> Söyleyemiyorum. Arkadaşın ismini söyleyemiyorum.
Унуттуңбу?
I can say others name. For example, Çiçek.
Чичек?
<laughs> Çiçek.
No. No.
Çünkü ismi telaffuz edemiyorum abi.
Arkadaşlar, biz
Çiçek.
Чичек, no.
Kırgızistanlı bir arkadaş bulduk.
Çiçek.
Sağ olsun bize buraları gezdiriyor.
Чачики.
Ha, yok.
Adını da telaffuz edemiyoruz.
Yes, yes, Чичек.
Çiçek. Çiçek.
Çiçek diyoruz.
No, this is no.
Your name is Çiçek?
<laughs>
Okay. <laughs> Okay.
Чачики.
Çiçek, tamam. Morali bozulmasın.
This is Kurmanjan Датка.
Ormancak da.
Kurmanjan Датка.
Ha.
Korman cennet.
Famous woman in Kyrgyz history.
Ha, ünlü bir kadın diyor.
Yes.
<laughs>
<laughs>
Güzel bir tercih.
Aynen.
Я не знаю, что сказать.
And
Батыр, you know? Батыр.
Batıl.
Батыр.
Badır.
Badır.
Нет, no.
No.
Türkçe'de қалай болды, ұмыттым.
Nasıl bir şey?
Kaybolmak.
Батыр болған.
Güçlü.
Күшті, yes.
Yes,
Ha, güçlü. Oğlum
Күшті.
strong.
biz bu işi çözüyoruz.
Strong woman.
Güçlü bir kadın.
No.
Күшті.
Strong.
Strong, yes.
<laughs>
She's a saved youth.
Ah.
Kyrgyz.
Ha.
Saved Kyrgyz life.
Yes.
Okay.
Ne diyor lan?
Kırgızların hayatını kurtarmış.
Ha.
Atatürk gibi düşün işte. Türklerin hayatını kurtarması gibi.
<laughs>
Türkiye Cumhuriyeti için Türkler için uğraşmış.
She killed her son for the sake of the Kyrgyz. Son. Убил.
Mobil.
Убил.
What?
Robin? Ha, Robin Hood.
No, убил. Killed. This son. Son.
<laughs>
Killed?
Pilot?
Ha, öldürmüş ha.
Öldürmüş, yes.
Öldürmek ya. Ha
Ha,
Öldürmüş.
bu bir.
killed, killed.
Yes.
Ha.
Yeah, killed.
<laughs> Yeah.
Ради нас, ради нас.
Kimi öldürmüş?
Russia.
Russia.
Russian.
Ha, okey.
Ha.
Russians.
O zaman Russia enemy this woman.
Arkadaşlar, Rusları öldürmüş. Böyle şeylerde espri yapılmıyor. Yoksa aklımdan bin bir çeşit şey geçiyor ama
Yes.
Here Russia people hate this woman.
tabii ki bunlar ciddi meseleler yani. Ruslara karşı
Yes.
Oh, Rusyalılar bu kadından nefret ediyormuş çünkü bu kadın Rusları öldürmüş.
bazı herhalde, bilmiyorum. Bu kadın Rusları öldürmüş, evet. Ve
Мгм.
Yeah.
Ruslar
<laughs> Prison, like prisoner.
prison'ı
<laughs>
Türk mantığıyla düşününce <laughs> şey gibi hani onları hapsetmiş falan.
Она мудрая, сильная женщина, но она сильная.
Sen şu an Kırgızca mı konuşuyorsun?
Нет, Russia konuşturmanı,
<laughs> Ha.
Russia.
yes.
Just speak Turkish.
Нет, Turkish.
Or English.
Yeah.
Mix.
My English.
Yeah. Oh.
No, no, no. Half half. It's okay.
Yeah. Practice we yeah.
Yes, practice.
Yeah. Kolum ağrıdı.
Benim de.
Şöyle tutayım.
Ha, okay, this is important woman.
Okay, this woman is important for the Kyrgyz history.
<laughs> Yeah.
In Kyrgyz history.
Yes.
I like she. Yeah.
Yes.
Yeah.
Arkadaşlar, bu kadın Kırgızlar için önemli.
<laughs>
Abi şu kardeşimi şu kızı soktu hale bakar mısın ya? <laughs> Fotoğraf çektiriyor. Evet, şu an Manas'ın önündeyiz arkadaşlar. Bildiğimiz Manas destanının işte heykeli miymiş neymiş herhalde, onu anlatan, temsil eden, simgeleyen şeymiş. Burası da müze. Tarih müzesi diyor.
Okay.
Сейчас, мен телефон я этот могу так.
Öyle. Gezdiriyor kız, gezdiriyor bizi ya. AVM'de tanıştık, gezdiriyor sağ olsun.
Мустафин.
Muhsin.
<laughs>
Мустафин, я этот могу.
Yeah, boy! Давай!
Selamlar arkadaşlar. Ben bugün saatlerdir çekim yapmıyorum. İşte en sonu Kırgız kızla takıldık. Akşama kadar birlikte vakit geçirdik. Bir yerlere gittik, o bizi gezdirdi falan filan. Kameram da o sırada sıkıntılı olduğu için çok çekemedim. Telefonun da şarjı azdı. Gezdik yani öyle çok görebileceğiniz bir şey olmadı. Bişkek'te, yani Kırgızistan Bişkek'te öyle çok amşan bir şey yok yani. Gelirseniz de fazla kalmayın.
Şimdi biz buraya nasıl geldik en başından? Videoları izleyenler biliyordur. Özet geçeceğim. Siz de aynı rotayı izleyebilirsiniz. İstanbul'dan Kazakistan'ın Çimkent şehrine geldim. Neden Çimkent? Çünkü bilet çok ucuzdu. O yüzden o şehre aldım ama Çimkent'te normalde bir şey yok. Eğer Çimkent'e gelirseniz Çimkent yakınlarına Türkistan denilen bir yer varmış. Biz orayı gezmedik ama insanlar bize orayı tavsiye etti. Gelmeden önce araştırın, bakın. Ona göre gelirseniz 3-5 tane park var. Park için gelmeyin. Gelmeyin yani, değmez. Ama Türkistan bölgesini gösterdiler. Biraz güzel gibiydi sanki fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla. Neyse, İstanbul'dan Çimkent'e geldik. Çimkent'te biraz takıldıktan sonra 14 saatlik bir tren yolculuğu yaptık. Almatı'ya geldik. Almatı'ya geldikten sonra biraz orada takıldık. Kazakistan'a gelmişken de mutlaka Almatı'yı gezdim. Almatı'dan Bişkek'e yani Kırgızistan'a gelmek için de Almatı'da Sayran Otobüs Terminali denilen bir yer var. Orayı bulun. Oradan şu an fiyatını hatırlamıyorum. Diğer videoları izlemeniz lazım. Bir önceki videoları. Oradan otobüse bindiğiniz zaman sınır kapısına kadar geliyorsunuz. Sınır kapısında otobüsten iniyorsunuz. İşte siz içeri giriyorsunuz. Otobüs de sınır kapısından geçiyor. En son hepinizi alıyor ve tekrar Bişkek'e kadar geliyorsunuz. Bişkek'e kadar geldiğinizde Bişkek otobüs terminalinin hemen yakınında Apple Hostel var. Beğendim. Oraya da gelebilirsiniz. Orayı da tavsiye ediyorum. Buradan biz hani buraya kadar sıkıntı yok. İyi geldik. Buradan Taşkent'e geçeceğiz. İlerleyen süreçlerde bakalım bu rota hakkında ben gene işte güzeldi, kötüydü, şuydu, buydu falan filan diye sizi bilgilendiririm. Buradan da Taşkent'e geçeceğiz. Taşkent dediğimiz yer Özbekistan'a bağlı. Hadi görüşürüz.